Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi ağır sikletin iki önemli ismiyle ilgili haberimiz var. WBC ağır siklet eski dünya şampiyonu Deontay The Bronze Bomber Wilder ve ağır sikletin çok önemli contenderlarından Martin Bakole ile ilgili haberimiz var. Bilindiği gibi 23 Aralık'ta Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde düzenlenen Süper Kart'ta Deontay Wilder var, ancak Martin Bakole yok. Hatırlarsanız ilk açıklamalarım vardı benim. Bunlarla ilgili paylaşımlarımız var. Martin Bakole çıkarıldı karttan. Neden çıkarıldı? Bu şahsen benim dikkatimi çekmişti. Ve Martin Bakole'nin olmadığını anladık. Ve Bakole'nin ekibi, antrenörü Billy Nelson Boxing Social'a konuştu. Deontay Wilder'a teklif götürdüklerini, ancak Deontay Wilder'ın kendileriyle karşılaşmak istemediğini, bunun yerine çok daha kolay rakip olacak olan Joseph Parker'la karşılaşmak istediklerini söyledi değerli arkadaşlar. İlginç bir haber. Ben hemen bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Martin Bakole gerçekten güçlü bir boksör. Ama şimdi baktığınız zaman popülariteye bakıyorlar arkadaşlar. Şimdi Joseph Parker gibi popüler birisi değil. O Parker gibi çok iyi bilinen birisi değil. Çünkü Parker WBO ağır siklet eski dünya şampiyonu. Ha, Deontay Wilder düşünmüş olabilir ekibiyle birlikte. Yani adı bilinmiyor ama tehlike saçan birisi, güçlü bir boksör. Yani neden adı bilinmeyen birisiyle risk alalım ki? Bu bir ihtimal, yani bunu düşünmüş olabilirler ama tabii ki mantık olaraktan Joseph Parker kendilerine çok daha avantajlı gelecektir. Daha bilindik, tanıdık bir isim. Çünkü Bakole Parker kadar tanınan birisi değil arkadaşlar. Ve daha önce de söylediğim gibi çok tehlikeli bir boksör. Daha önce Anthony Joshua ile, Alexander Usyk'le, Daniel Dubois ile sparring maçları var ve bu adamlara, Alexander Usyk de dahil, bu adamlara sorunlar yaratmış birisi. Ve özellikle de Daniel Dubois'u defalarca knockout ettim, knockdown ettim dedi, pardon düzelteyim. Defalarca knockdown yaptım diye bunları üzerine basarak konuştu. Tabii şimdi bu adamların birçoğu orada, Alexander Usyk hariç Daniel Dubois da orada, Anthony Joshua da orada değerli arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir açıklama geldi. Ben düşünmüyorum Deontay Wilder'ın hani belki bir ihtimal, hani adı bilinmeyen ama tehlikeli, bir tarafta da Joseph Parker var. Çünkü Joseph Parker kariyerinde hiç knockout olmadı. Ve Joe Joyce karşısında çok kötü bir şekilde yenilgi yaşadı. Kariyerinde ilk kez, profesyonel kariyerinde ilk kez knockout oldu. Dolayısıyla bunlar da tabii ki Deontay Wilder'ın ajandasında vardır. Detaylar arasında bunlar da olacaktır değerli dostlar. Tabii ben daha önceki paylaşımlarımda da şunu söylemiştim hep. Ben Deontay Wilder'ın çenesinin test edildiğini düşünmüyorum arkadaşlar.
Yani ben bunları daha önce de söyledim. Ben Tyson Fury ile karşılaştı biliyorsunuz, en ciddi rakibi. Ve Tyson Fury karşısında iki kez knockout oldu. Teknik knockout oldu. Ve ben Tyson Fury'nin yumruk gücünü zaten dikkate almadığımı söylemiştim. Ve daha sonra da biliyorsunuz Robert Helenius'la karşılaştı. Robert Helenius da çok güçlü bir boksör ama tabii ki Deontay Wilder'ın çenesine dokunamadı. Dolayısıyla Joseph Parker sürprizler yapabilir. Ancak boksörler de arkadaşlar, bazen yorumlarda da görüyorum. Ya işte boksör yumruk alır ne olacak bir dahaki öyle değil. Öyle değil arkadaşlar. Yani siz bunu nasıl yorumlarsanız yorumlayın. Büyü bozuldu deyin veya işte çenenin yolu açıldı deyin. Bunu herkes farklı açıklamalarda bulunabilir. Ancak Joseph Parker bu yenilgiyi yaşadı. Bunun bir tekrarı olabilir mi? Olma olasılığı çok daha yüksek. Bir kere mental bir kırılma var arkadaşlar. Bunlar da tabii ki Deontay Wilder'ın detayları içerisindedir. O nedenle Joseph Parker'ı seçmiştir. Bana göre Parker daha mı iyi? Bana göre Parker daha iyi. Yetenek, tecrübe, tanınabilirlik. Tabii şimdi Bakole de çok güçlü, çok yetenekli birisi. Ama Parker kadar kolay tanınan birisi değil. Ama ben neyi görmek isterdim mesela? Ki bunun yurt dışında da bununla ilgili çok fazla yorumlar var. Martin Bakole ile Arslanbek Mahmudov. Çok geçerli. Müthiş. Çok geçerli bir karşılaşma olurdu değerli arkadaşlar. Ama Bakole 23 Aralık'taki kartta yok. Bu da çok üzücü. Değerli dostlar, bakalım bundan sonra ne tür gelişmeler olacak? Siz ne der düşünüyorsunuz? Acaba Deontay Wilder için Joseph Parker mı daha iyi? Yoksa Martin Bakole ismi mi daha iyi? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.